Başkanım, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurban Bayramı için, Kurban Bayramı tedbirleri ve vatandaşlarımız için bir mesaj istiyoruz.
Evet, sizlerin aracılığıyla ilk önce hemşerilerimizin, bütün Müslüman aleminin mübarek Kurban Bayramlarını tebrik ediyorum. İlçemizde de Kurban Bayramı'nda bizim Büyükşehir'le ortaklaşa yapmış olduğumuz güzel, son teknolojiyle donatılmış bir mezbahanemiz var. Orada görevli arkadaşlarımız olacak, kasap arkadaşlarımız. Hemşerilerimiz şu anda zaten sıra alıyorlar oradan mezbahanemizden randevu sistemiyle.
Randevu sistemi.
O şekilde bir çalışma yaptık. Ama biliyorsunuz kırsalda genelde üç aileler kendi arasında toplanıyor, kurbanını kesiyorlar. Bu anlamda da biz bu hemşerilerimize sosyal mesafeye, maskeye ve el dezenfektelerine kesinlikle temizliğine uymalarını istiyoruz. Çünkü elhamdülillah biraz önce bahsettiğim gibi ilçemizde herhangi bir vaka yaşanmadı. İnşallah bu kurban vesilesiyle de yaşanmasını istiyorum. Bu anlamda yeniden sizlere de ilçemize hoş geldiniz diyor. Bizi izleyen değerli hemşerilerimizin de Kurban Bayramlarını yeniden tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.